Peki Deniz Hanım, siz bu kadar aynı kalmayı nasıl başarıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Ay lütfen yarama dokunma şimdi yani. Bu kadına bayılıyorum ben ya. Çok çok zaten daha ilk gördüğümde söyledim.
Ay, teşekkür ederim yani hiç.
Deniz bu kadar güzel olunamaz yani.
Gözlerinin ışıltısı bile
Şahanesin.
O da çok güzel.
değişmiş gerçekten. Yani önceden de çok, ııı, güzel ve hoştunuz ama.
Ya, hayatı anladık biraz herhâlde. Yani çok üzüldük, üzüldük bir sürü şeylere. Sonra her şeye üzülmemeye, kıymetli şeylerin kıymetini bilmeye, ha biraz daha gene ben gamlı baykuşum ama azıcık biraz daha rölantide yaşayıp hayata biraz oralardan bakmaya. Yani şu anda mesela hakikaten laf olsun diye söylemiyorum. O kadar kıymetli anlar var ki sette. Bazen senaryoda takılıyoruz her sette olduğu gibi bir şeylere.
Doğru.
Ay, bu niye böyle, bu niye ya da bu falan filan. Ay, sonra o kadar burada kıymetli anlar var. İyiyiz. Bu çok önemli. Yani genelinde bu doğru enerji, güzel uyumluluk, beraber vakit geçirmekten, yani yazılan şeyin daha fazlasını çekmek, bundan heyecanlanmak ve aynı anda heyecanlanmak.
Tabii birlikte bir şey başarıyorsun yani.
Yani tek başına bir oyuncunun ay çok sev karşı tarafta bunu anlamayan bir yönetmen olsa ya da partnerin bundan heyecanlanmasa aynı şey değil ama şurada bu hepimizi diri ve dinç tutan bir şey bence yani mesleki anlamda en azından.
Çok güzel.
Evet.